Ekinözü Elbistan depreminde en büyük yarayı onda aldık biz zaten. Bizim birinci şeyimiz e, depremdi, ikincisi kaya düşmesiydi. E, onun devamında devletimiz, milletimiz el birliğiyle e, bir an önce çadır kurulumu, onun sonrasında konteyner, ilk etap olarak da e, birinci etapta otuz dört ev yapmak üzere. Şu anda da yüzde doksanı bitmiş durumda evlerimizin de. İkinci etap olarak da çalışmasına yeni başlanmış. kırk beş deprem hak sahibinden otuz dördüne en yakın zamanda teslim edeceğiz inşallah. elli adedine de yeni başladık. Onları da önümüzdeki yıla teslim edilmesini ümit ediyoruz en kısa zamanda inşallah. Toplam seksen dört konutumuz var burada. otuz dördü yapıldı. ellisine de yeni başlandı. İnşallah bir an önce el birliğiyle biter diye ümit ediyoruz. on dokuzuncu temelimizi bitirmiş oluyoruz şu anda. Krobetonla hazır hale getirdik e, temellerimizi. E, kalıpçıyı bekliyoruz. İnşallah kalıpçımız da yarın gelecek. El birliğiyle bitecek inşallah bir an önce.
Köy evlerimiz yapılıyor. Biz de el birliğiyle çalışıyoruz hep beraber. Bir an önce evlerimize geçmek istiyoruz.